Mama verdim köpeklere de. Ee, sadece Süslü burada. O da biraz yedi, e, yattı. Evet, bacağımın dibinde. Bu. Evet, evet kızım. Bu Bihter. Evet kızım. Evet. Bihter de artık böyle tırmanıyor. Evet kızım. Evet, tamam, tamam, tamam kızım. Tamam. Ee, kulübenin etrafına da biraz temizlik yaptım. Biraz daha değiştirdim. En son bu şekilde oldu. Ee, diğer köpekler etrafta görünmüyor. Herhalde onlar mama yiyecek bir yer buldular herhalde. Buraya geldi siyahlardan bir tanesi de. Su içiyor. Evet kızım. Mav kızım, mav kızım. Mav, mav. Tamam. Heh, tamam. Tamam. Evet. Evet. Süslü bakıyor orada. Kajunun sesi geliyor içeriden, koşturuyor. Evet. Geldin sen de. Evet. Mau. Mau. Baş yırtık. Evet. Süslü izliyor bizi. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, tırnakları çıkartıyor evet tırmanırken. Ha, tamam, severim seni. Kaç kaç kaç. Kaç. Hayır. Hayır. Ha, evet, saldırmaz. Saldırmak yok. Diğerlerine bakınıyorum, etrafa yok. Gelecek.